Tanıyabilir miyim?
Tabii Mehmet Oruç, 2017'den beri ben bu binada oturuyorum. 6 sene önce yaşanan depremde bizim bu binaya az hasar verdi. Hemen bizim bu bina onun da hasarlıydı. Onun da yıkımı yaklaşık olarak 2 ay önce gerçekleştirildi. Yıkım esnasında bütün kolonlar zarar gördü. Mühendisler geldi, kaymakamlıktan geldiler ve hiçbir şekilde girişimize izin verilmedi. Girmememiz gerektiğini söylediler. Resmi olarak girmeyin diye yazı göndermediler ama sözlü olarak polis arkadaşlar olsun, incelemeye gelen mühendisler olsun girmeyin dediler. Şimdi binanın hemen hemen %90'ı boşaltıldı. 30 daire var. 5-6 kişi hala kalıyor. Yani onlar da keyiflerine kalmıyorlar. Mecbur oldukları için şu an kalıyorlar. Bizim 2 ay gitmesine rağmen henüz hak sahibi olmuş değiliz. Bizim evrak artık şu an çevre şehircilikte mi, AFAD'da mı biz bunu net olarak bilemiyoruz. Çünkü gittiğimiz bütün devlet kurumları, yani kaymakamlık olsun, çevre şehircilik olsun, AFAD olsun, süreç devam ediyor. Herkesin bize söylediği tek şey haklısınız. Evet, biz haklıyız zaten ama hak sahibi olmamışız. Yani burada şu an gidenlerin hepsi kiraya taşındılar. Bir kiranın maliyeti 50-60 milyon lira. Bu kışın ortasında ben 3 çocuk, 5 aileden oluşuyorum. Ben şu an kiraya gittim. Ben birkaç gün önce gittim ve yaklaşık olarak 60 bin liraya mal oldu bana. Biz kaymakamlığa gittik. Yani en azından hak sahibi olana kadar bize bir maddi destek verin. Çünkü herkes çalışmıyor. Herkesin işi gücü yok. Ki kalanları da Eyüp örneğidir. Hani bari bir maddi destek verin bu sonuç açıklanana kadar. Tamam dediler. E-Devlet'ten bakarsınız inceleniyor dediler. Ona da red çıkmışlar. Arıyorlar beni. İşte senin adına ev var. Ama benim adıma ev var. Doğru dedim. Ama ben eve girmedikten sonra ben ne yapayım ev dedim.
Bu numarayı Adalar mı sana aratmış yoksa
Ya resmi olarak yok. Sadece ortak taşıyıcı ağır hasarlı bina yıkılsın yazısı var. Bu yazı da abi çevre şehirciliğe gitmiş kaymakamlıktan. En son 2-3 gün önce bir çevre şehirciliğe toplantıda bu yazının alındı ama yani AFAD orada mı değil mi? Seri numarası bizde olmadığı için biz daha net bir şey bilmiyoruz. Hani buradaki AFAD mı karar veriyor, Ankara'daki AFAD mı karar veriyor? Biz bunu göremiyoruz. Seri numarası bize vermedikleri için biz bunu da sorgulayamıyoruz. Ama ortada belli olan tek şey var, bu kadar insanın mağdur olması. Ki çıkmayanlar da siz kendiniz de gördünüz, çıkamıyorlar. Yani bu kışın ortasında çalışacak kimseleri yok. Çıkamıyorlar ve şu pencereleri görüyorsunuz. Laylonlarla kapatmışlar ve o korkuyla içinde kalıyorlar. Yani insan hayatı bu kadar ucuz olmaması lazım. Sonuçta orada can yaşıyor. Yani burada başka kimse yaşamıyor. Allah korusun birine bir şey olsa bunun vebalini kim verecek?
Biz bunu istiyoruz. Yani sürecin hızlanmasını istiyoruz. Hani 2 aydır daha ortada bir kağıt kime gitmiş belli değil. Yani daha biz şu an hak sahibi olmamız gerekirken, maddi manevi bize destek verilmesi gerekirken çaldığımız tüm kapılar haklısınız, sizin için uğraşıyoruz. Ama haklıyız da biz bir hak sahibi olmalıyız. Bu kışın ortasında hepimiz perişanız.
Peki şu an tüm apartman sakinlerinin yetkililerden beklentisi, talebiniz neydi?
Bizim beklentimiz bir an önce karar çıksın. Öncelikli beklentimiz budur. Ya bizim evimiz yıkılacak mı? Güçlendirme mi yapılacak? Yani ki güçlendirme olacak bir durum da söz konusu değil zaten. Kolonlar gitmiş. Bir an önce bir çözüm bulun. Yani çözüm dediğimiz sonuç çıksın. Çünkü burada kalanlar hani daireleri boş görüyorlar, hırsızlıkla giriyorlar, ev ısınmıyor. Bunların faturaları da yüksek geliyor. Bizim önceki beklentimiz bir an önce sonucu çıkması. Tabii akabinde de biz maddi destek istiyoruz. Burada hani taşınan herkes arasında bir 60 bin masrafı gitti. Biz bu kışın ortasında mesela ben kendim markette çalışıyorum. Ben 60 bin lira nereden getirip ben vereyim birden? Biz de ne yaptık? Borç ettik. Hani sağdan soldan borç ettik. Biz de öyle evimizi götürdük. Ki götüremeyenler zaten gidemiyorlar. Şu an buradalar.
Bir 5 5
Yani şu anda benim söylemek istediğim bu kadar. Yani biz özellikle yetkililerden şunu istiyoruz. Bir an önce hani sonuç çıksın. Hani biz gittiğimizde sizin için uğraşıyoruz, süreç devam ediyor. Biz artık bu lafları duymak istemiyoruz. Evet biz haklıyız. Hakkımız nerede? Biz haklıyız. Hakkımız nerede? Bu kadar insan niye dışarıda? Bu 5 kişi niye kalıyor? Keyiflerinden mi kalıyor? Kimse keyfinden kalmıyor. Eminim onlar da bir kira desteği verse yarın çıkarlar. Ama çıkamıyorlar. Yani herkesin parası yok ki gitsin. Sen söyleyeceklerin şimdi.
Bana para.